Gel, dolarsa geçersin bana gel.
Başkanım, hoş geldiniz başkanım. Sultanbeyli Muhtarlar Derneği Başkanı Bahadır.
Tamam değil mi? İyiyim başkanım.
Sayın Başkanım, hoş geldiniz, safa geldiniz.
Sayın Başkanım. Hoş geldiniz.
Kendi için de ayrı ayrı teşekkür ederiz size.
Hayata geçirdiği her projesinde olduğu gibi dijital belediyecilikte de bir marka. Gençlerimize yatırım yapmıyorsak yaptığımız işin bir anlamı yok diyerek akıllı şehir, dijitalleşme ve inovatif uygulamalar konusunda gelecek nesillere miras kalacak hizmetlerin mimarı. Başarılarının devamını diliyoruz ve alkışlarınızla efendim Tuzla Belediye Başkanı
Gençlere yönelik çalışmaları teknoloji ve dijitalleşme dalında.
Öncelikle Aygat'ımızın değerli başkanına, yönetimine teşekkür ediyorum bu gece için. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum, tebrik ediyorum ve böylesine bir ödül töreninde olmaktan mutluluk duyuyorum. Ve böylesine bir günü kutlayan ve Gazeteciler Derneğimize, yazarlarımıza da teşekkür ediyorum. Tabii yerelle, özellikle de gazetecilik, yazarlık, yerel ve bu kadar evrensel değerler bir arada olunca da gerçekten onları kutlamamak ve onların bu gayretlerini tebrik etmemek elden değil. Böylesine evrensel kavramları bir arada bulundurmak çok kolay değildir. Kalkınmanın yerelden olduğunu düşünen bir kardeşiniz olarak. Ve biz bu anlayışla hizmet ediyoruz ki yine evrensel bir gazeteciliği bir araya getiren ben Aygat'a ve bu gibi çalışmalara, bu gibi çabalara çok önem ve değer veriyoruz. Tebrik ediyoruz. Dijitalleşme ve dijital hayat ve geleceğimiz çok iyi olan artık Big Data'dan, yapay zekadan ve işte akıllı şehirlerden Smart World, Smart City veya Smart evlere varıp ve giyilebilir teknolojiyle yaşanan bir dünyada tabii ki dijitalleşmenin şehirlerde hayatı kolaylaştırması açısından çok önem arz ediyor. Sayın Başkanımın biraz önce meslekle ilgili söylemiş olduğu bireysel donanım ve geleceğe dair kazanması gereken Olması gereken bütün sıfatlarını saydı. Ben bir şey eklemek istiyorum. Bizler de akıllı kent otomasyon sistemleri dahil olmak üzere bütün aplikasyonlarla yerel belediyeciliği en kolay şekilde vatandaşa zaman kazandırmak ve hayatını daha kolay yaşayabilecekleri bir noktaya getirmeye çalışırken şehrinizin IQ'sunu ne kadar artırırsanız artırın kullanılmazsa anlamsız oluyor. Kullanmak için o zaman kullanıcılarında herkesin de çok dijital okuryazar olmak. Artık okuryazarlık geçti. Artık bilgisayar okuryazarlığı geçti. Dijital okuryazar olmak için vatandaşlarımızla Cumhurbaşkanlığı Dijital Ofisi ile beraber ortak bir pilot çalışma başlattık. Ben buradan sadece talepte bulunuyorum. Sayın Başkanımın bütün talepleri karşısında tüm gazetecilerin o tüm mesleki değerlere, etik değerleriyle beraber o mesleğin gerektirmiş olduğu bütün o özelliklere sahip olmakla beraber dijital okuryazar olmayan bir gazetecinin olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ve o zaman gazeteciliğin de gerçekten bilgeliğe kadar giden başkanın konuşmasında olduğu gibi bilerek doğru kaynağı, doğru yerden doğru bilgiyi alabilmek gibi onu en iyi şekilde sentezleyip tez ve antezle beraber en iyi sentezi ortaya koyabilmesi dijital okuryazarlıktan geçiyor. O yüzden ben bunu da söyleyeceğim. Tuzla İstanbul'a merhaba denilen, bir taraftansa elveda denilen bir yer. Bu merhabayla elveda arasında her şey ama her şey vatandaşımız için var ve biz de bunları yapmaya çalışıyoruz. Ama bilim, teknoloji ve özellikle de gençlik gibi bizim bu kavramlar içerisindeki önemli başlıklarda ödül almak onur verici. Hayatımı bilim, teknoloji ve gençliğe adamış olduğum çok önemli başlıklardan bu üç başlıkta beni bu ödülle buluşturan, değer veren jüriye, AYGAD'a teşekkür ediyor. Herkese selam ve saygılarımı sunuyorum.
Bu ödülü de tüm emekçi gazeteci meslektaşlarım adına alıyorum. Sağ olun, var olun.
Bunu da mı anlatayım?